Ay ay, edit günlüğümüz ha. Güzel. Başladık gençler. Araba da önüme kırdı anasını satayım. Yavaş gel lan. Eziyordu, ırzına giriyordu kardeş. Şimdi bir de okula gideceğiz, sabah sabah bölüm dersi var ya. Oo. Çekilmez çekilmez. Şimdi edit günlüğünü diyeceksiniz niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben de bilmiyorum vallahi. Şimdi ne çektiğimi anlayacaksınız. 3 gündür o kadar, 5 gündür video geliyor ya arda arda. Ha işte o. Hadi bakalım okula gideyim geleyim, görüşeceğiz. Yaptığınız geyiğe sokayım sizin ya. Edit günlüğü. Ya. Şu edit bitseydi artık iyiydi ya.
Sırt şey kameranın olduğu yere şu kılıfın üstüne. Bir şey yok. Tahmin ediyordum böyle bir şey olacağını.
Dayı neye korna basıyorsun dayı? Değişiği de bizi bulur anasını satayım ya. Yavaş geç lan. Gençler çıktık şu okuldan işte. Gidiyoruz şimdi eve doğru bakayım. Ne olacak? Bitti de kurtuldum ya. Şerefsiz çocuklar, top oynamayı mı bilmiyorsunuz lan? Arkada voleybol oynuyor gevşekler işte. Top bana geliyor. Ne alaka lan? Aptallar. 3 metre fark var arada. 5 metre bir şey. Oynamayı da bize öğreteceğiz ya. Yemin ediyorum. Neyse edit günlüğüne devam edelim biz. Şimdi işte dediğim gibi bitti okul, kurtulduk. Ana yani normalde olsa 2 teneffüs okul sonunda çıkmadan önce de kalırdım. Biraz edit yapardım. Bir bu 2-3 video biterdi. 2-3 video demeyeyim de 2 video biterdi. Böyle olunca bu sefer bitiremedim. Son iki ders oturuyoruz işte kenarda, bahçede gördüğünüz zaten. Orada dedim bari bitireyim. 10 dakikalık videonun editi bitmedi ya. Çok şey oldu, gıcığıma gitti. Nasıl bitiremem hala anlayabilmiş değilim. Neyse bakalım. Eve gidelim bir edit günlüğümüz devam etsin. Hadi o zaman eve gidene kadar görüşmek üzere. Bu arada siz de like atarsanız gerçekten çok sevineceğim. Hadi bakalım. Ulan videoda söylemeyi unutmuşum ben. Eve gidince yayına giriyorum bu arada. Bugün ayın kaçı? 9'u mu 10'u mu? Cuma günü. Yayına giriyoruz. Saat 2'de başlıyor. Saat 4'e kadar. 4 saat. Güzel bir şekilde yayınımızı yapmayı ümit ediyorum. Artık eve gidene kadar bekleyeceğiz. Ben de bari müzik dinleyeyim şimdi, ne yapayım? Edit'e de ara vereyim. Gideceğim yayına kadar. Yayın başlayana kadar işte hazırlığımı tamamlayacağım. Editimi bitireceğim. Yayına güzel bir şekilde gireceğiz. Yayından güzel kareler çıkarmayı düşünüyorum. Güzel anlar almayı düşünüyorum. Komik montajda bitirdik sayılır. Yardım da tam, ekip de büyüyor. Destek geliyor, herkese teşekkür ediyorum tekrardan. Like atarsanız gerçekten çok sevineceğim. Hatırlatmalar. Hadi bakalım.